Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rastımızı Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasarsız başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen mi? yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim evi boş ver. Siz benim bu Türkiye'de ev, gibi kardeşim, hayır. Bunu bu bunu yapar utanmadınız. Bu Sıkılmadınız. Ev, bu ev nasıl bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bunu, bunu bana bunu bak. Parça, burada, parça, burada. Parça parçala bakayım. Bu, hadi parça... bakayım Hadi hangimiz hangimizi olacak. Hadi bakayım. Başta sen yap. Bana bak. Vurma. Vurulur mu? Ananın. Ananın. Sen. Vurma. Sen. Senin. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orası bu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orası, Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rastımızı Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasarlı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki, değilseniz söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen, yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim, evim boş ver, Siz benim Türkiye'den kaçtığınız gibi... Bu bu hayır. Bunu bu yaparsanız Sıkılmadınız. Bu, bu ev nasıl, bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu Bana bak. Bu, Bunu parça, Burada, parça orada, parça hadi parçala, bakayım. Hadi parça... bakayım, hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım. Başta sen yok. Bana bak. Vurma. Vurulur mu? Ananın. bak. Ananıma Oroslu Sen bu senin eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu çocuğu.